Tekrar mı? Helltaker'ın hikayesi mi? Enteresan. Peki bir ihtimal de olsa anlatıcıya ihtiyacın olabilir mi? Lütfen izin ver bana. Bu benim için bir zevk olacak. Bir gün rüyandan uyandın, şeytan kızlarla dolu bir harem. Ancak bu gerçekleşmesi kolay bir rüya değildi. Sana hayatına mal olabilirdi.
Eğer işin içinde şeytan kızlar varsa hiçbir bedel yeterince ağır değildir.
Cehenneme inmeye göze alırken bunları söyledin. Tavsiye istiyorsun ama soracak kimsen yok. Şimdiye kadar sevimli bir şeytan bulamadın. Ben her ne kadar sevimli gözüksem de sadece bir anlatıcıyım. Git ve haremine layık biraz kız bul. Böylece onları aşk hayatın hakkında tavsiye almak için kullanabilirsin.
Benim adım Pandemonica. Cehennemin müşteri temsilcisiyim. Sana nasıl hizmet edebilirim? Bunu sorman çok tatlı. Biraz kahve gerçekten işime yarar. Kahve içmeden kendime gelemiyorum da. Birlikte seyahat ederken işimi de yapabilirim. Cehennemde gezmenin iradeni zayıflattığını fark ettin mi? Cehennemde iraden tükenirse <clears throat> ölürsün. Dikenlerin üstünden geçersen iki kez irade kaybedersin. Bu işin püf noktası dikenlerle mümkün olduğu kadar az vakit geçirmek. Cehennem müşteri servisini kullandığınız için teşekkürler. Yardımımızdan dolayı duyduğunuz memnuniyeti birden 10'a kadar olan bir ölçekte nasıl değerlendirirsiniz? Vay, daha önce hiç 10 almamıştım.
Sen ve ben şimdi. Şeytan haremi mi? Seni zavallı aptal. Seni lime lime edecekler. Ve bunu görmem lazım. O tavsiye. Kolay. Bütün bulmacaları geç. Bütün sürtükleri topla. Ve sonra harem aktivitelerine geçeriz.
Lütfen Matteus'a aldırma. İblislerin çoğu onun gibidir. Günah için şehvet kanımızda var. Bunu kontrol altında tutmak çok zor. Bulmacalara gelince <sighs> ölümsüz köleleri tekmelemek için çok fazla zaman harcama ve ölmemeye çalış.
Sen bir insan mısın? Gerçek bir insan mı? Lütfen bizi de yanında götür.
Evet, sonunda.
Ölümlüler alemini baştan çıkarma zamanı geldi.
Bunda benim yardımıma ihtiyacın yok gibi duruyor. Yoksa sadece konuşmak mı istiyorsun?
Hey, kokuyu aldınız mı?
Portakal, böğürtlen ve
Vodka?
Hiç şüphe yok.
Bu Malina olmalı.
Elde etmesi zor gibi görünür. Ancak belki de sen ona ulaşmanın bir yolunu bulursun.
Sonra hep birlikte takılırız ve acayip süper olur.
Harika. Daha fazla beyinsiz salak. Senin çirkin yüzünü daha önce görmemiştim. Neyle oynuyorsun? Nasıl yani? Video oyunları mı? Tabii, neden olmasın? Sıra tabanlı strateji oyunlarında iyi olduğun sürece. Ne? Ritmik zindan dikenleriyle hiç oynamadın, öyle değil mi? Eğer dikenlerin ritmi hoşuna gitmediyse hoşuna gidene kadar etrafındaki kayaları tekmele.
Bu yer sigara kokuyor.
Strada yakınlarda olmalı.
Oo, hayır, hayır lütfen.
Hey, haremini duydum. Ben de varım. Ha, kötü oldu. Her türlü geliyorum. Devam et. Beni durdurmaya çalış. Bulmaca ipuçları için sakın bana bakma. Ben zeki sürtüklerden değilim. Belki dikenlerin üzerine gidip kendini öldürürsün. Bu eğlenceli olur.
Kardeşim her zaman bundan hoşlanır. Onu davet ettiğine inanamıyorum.
Evet, ne düşünüyordun ki adamım? Ayrıca iyi ki Melina'yı davet etmişsin. Kendi başına şimdiye kadar gördüğüm en saçma video oyunlarını oynayarak çok fazla zaman geçiriyor.
Lütfen çeneni kapatabilir misin?
Onlarla oynamanın onu ne kadar azdırdığını bilmek ister misin? Bir keresinde onu şey yaparken...
Birimizi öldür. Beni ya da onu. Lütfen, hızlıca.
Sadece onları kendi hallerine bırak. Merak etme, sonunda alışıyorsun.
Yüce Tanrım, canlı bir insan cehennemde ne yapar? Son derece alışılmadık. Aa, sen de mi? Tahmin edeyim. Modern günahlar üzerine tez yazıyorsun. Ya da şeytan bilimci misin? Bu aldatmacalı görünüyor. Mükemmel hareket sırasını bulmak bir takım testler gerektirebilir. Aa, lütfen acele etme. Madio benimle aşk üzerine oldukça sapık olan görüşlerini paylaşıyor.
İşler gittikçe şiddetleniyor. Bu yüzden ölçülü olmak her zaman önemlidir. Eğer insanları fazla seversen onları öldürürsün.
Ne kadar da büyüleyici. Lütfen bu konuda daha açıklayıcı olun. Bütün detayları bilmek istiyorum.
Hey, az önce bulmacayı mı çözdün sen? Bu müthiş. Sormana bile gerek yok. Ben asla bir partiyi kaçırmam.
Hı? Sonunda tanıştık. Bütün denemelerimden geçerek değerli olduğunu kanıtladın. Ruhunu bana ada. Ben de seni en değerli kölem yapayım. Neyi başarmaya çalışıyorsun? Şeytanları istediğin gibi köleleştirmeyi mi? Gerçekten mi? Bu kadar mı yani? Buraya kadar geldin ve beni pankekle mi satın almaya çalışıyorsun? Şanslısın. Pankeklerin üzerimde şey bir etkisi var. Bence beni ikna ettin. Belki senin şu haremin eğlenceli olabilir. Eğer bunu yapamıyorsan menüyü aç ve bu bölümü atla. Bütün gün burada oturmak istemiyorum. Ah, şu dağınıklığa bak. Yakın zamanda kimse cehennem kapısını kullanmamış gibi görünüyor. İlk olarak buraya nasıl geldiğini merak ediyorum.
Mucizeler yaratabiliyor gibi görünüyor. Sonuçta bir şekilde seni ofisinden çıkarmayı da başardı.
Doğru. Köle olma teklifimi kabul etmeyen ilk kişi o.
<laughs> Orada dur. Onun sana köle olmanı teklif etmesini umuyordum.
Justice, insanlara onları ölüme götürecek fikirler verme. <laughs>
Aa, hadi ama. Eminim ki hizmetçi rolü yapmak hoşuna giderdi.
<laughs> Gerçekten buradan yürüyüp gidebileceğini mi düşündün? Onca yaptığın şeyden sonra. Sadece seni bulabildim günahkar. Bu yüzden sakın hemen öleyim deme. Birlikte daha çok zaman geçireceğiz. Sen ve ben. Günah makinesini görmezden gel. Acı mutlaka çekilmeli. Günah makinesini nasıl buldun günahkar? Teslim ol ve seni özümsemesine izin ver.
Bekle, sakın pes etme. Bizi buradan çıkarman gerek.
Ayrıca ben hala kahvemi bekliyorum.
Umudu bırak. Onun kaderi mühürlendi.
Sevgili Judgment, bu adam bunu bilmiyor olabilir ama o bana ait. Ona zarar vermesen olmaz mı?
Sessiz ol! Gerçek iş başlamak üzere. Seni saran bu zincirler senin buraya getirdiğin şeylerden yapıldı. Egon, açgözlülüğün, şehvetin. Sen kendi işkenceni yapan kişisin.
Yeter, yüksek savcı, sana hemen durmanı emrediyorum.
Cezalandırmanın üzerinde yetki standartı yoktur.
Devam et Judgment. Yıkılıyorsun.
Evet, lütfen devam et. Şimdiye kadar bu en iyi madde.
Lanet olası cehennemin kraliçesi olmam gerekiyordu. Neden kimse beni dinlemiyor?
<laughs> Gerçekten bu kelepçeleri kırabileceğine mi inanıyorsun? Bilmen gerekirdi. Umut hayal kırıklığına sebep olur. Hayal kırıklığı da umutsuzluğa. Umutsuzluk zinciri en lezzetlisidir.
Lanetli olmalısın Malinka. Daha yeni inek bir dostun oldu ve o şimdiden hapı yuttu.
Şansımı biliyorum. Hiç değilse daha önce Nekropolis oynamış.
Olanları düşününce onu kendim için saklamam gerekirdi.
Evet, yaptığın her şeyden dolayı pişman ol. Yalanlar! Onlar seni kaderinden kurtaramaz. Öyle mi? Bu durumda teşekkürler sanırım. Şimdi acı çekme kısmına geri dönelim. Gerçek acı başlamadan önce son sözünü söylemek isteyen var mı? Ucuz yaranma numaralarını kes. İşimi zorlaştırıyorsun. Bak, gerçekten bunu yapmak istemiyorum ama sözleşmem var. Hiçbir şey senin lanetini engelleyemez. Her neyse, işkenceni birkaç yıl erteleyebilirim. Tabii eğer cehennemden ayrılır ve burayı tekrar rahatsız etmezsen. Kaderlerimiz bir. Seni öldüreceğim ve sen acı çekeceksin. Ama bugün olmasına gerek yok. Bu yüzden kendini şanslı say ve gözümün önünden kaybol. Sana gitmekte özgürsün dedim. Kaybol! Ne? Beni de mi haremine davet etmek istiyorsun? Saçmalama! Çatını seni işkence ederek öldürmek için kan yemin etmiş ölümsüz bir acı avatarıyla paylaşır mıydın? Bekle, sen ciddi misin? Uygun ritüellerden ne kadar uzakta olduğumuzu göz önüne alırsak belki bir şans verebilirim.
Böylece yolculuğun sona ermiş oldu. Kızları cehennemden başarıyla aldın ve bu olaydan itibaren Helltaker, cehennem toplayıcısı adını aldın. Bu her neyse, yaşamak için kolay bir ömür olmayacak. Kısa ve acı dolu olacağına seni temin ederim.
Ama nasıl yaşarsan yaşa zaten acı dolu. Kısaca hala yaşıyorken biraz eğlenmeye çalış.
Görüyorum ki başka bir pankek parçası daha bitti.
Ve bu çok güzel.
Yardımın için teşekkürler.
Lafı bile olmaz. Hiç değilse bu kadarını yapayım. Ayrıca söylemem gerek. Hala onları nasıl bu kadar mükemmel incelikte yaptığını çözemedim. Ve onları havada döndürme şeklin mutlaka biraz büyücülük içeriyor olmalı.
Tecrübe.
Evet, tabii. En iyisi git ve herkese pankeklerini ver.
Pankek? Okuduğun şey romantik komedi mi?
Daha önce böyle romans gibi şeyleri duymamıştım. Bu gördüğüm en sapıkça şey. Belki de bunca zamandır yanlış şeyler yapıyordum.
Ne? Benimle çıkmak mı istiyorsun?
Senin her zaman sapık bozuntulardan birisi olduğunu biliyordum.
Pankek?
Harika. Ayrıca bir sorun var.
Gönder gelsin.
Kızlar gözlüklerini asla çıkarmadığını söylüyorlar. Nedeni ne?
Ben de sana aynısını soracaktım.
Aa, ben mi? Bunun sebebi kör olmam. İşte benim hikayem. Seninkini paylaşır mısın?
Belki bir gün.
Aa, hadi ama kızlar çoktan üzerine bahis oynadılar. Eğer lazer görüşün yoksa 10 dolar kaybedeceğim.
Pankek ve kahve?
Hmm. Ah, artık yorgun şeytan yok.
Yine mi fazla demlemişim?
Ah, hayır. Aslında oldukça iyi. Hatta bu sefer oldukça düzgün filtrelemişsin. Devam et ki parmakların kırılmadan bu sağ kalmayı başarabilesin.
Tabii.
Tabii mahvetmek istersen çekinme. Yerel hastane şimdiye kadar oldukça iyi tedavi ettiğini kanıtladı.
Sonraki 5.15'te. Double espresso değil mi?
Hatırlamak senin için, benim değil.
Pankek?
Birlikte oynayabileceğimiz yeni bir strateji oyunu bulmanın ne kadar zor olduğunu biliyor musun? İnsanların ürettiği hemen hemen her şey ya yarım yamalak bir devam serisi ya da boktan bir soygun.
Yine de onları oynamak istiyorum.
Ben de ne yazık ki. Bolca alkole ihtiyacımız var.
Pankek?
Tabii, ancak biraz ateş kullanmalıyım.
Evde sigara içmek yok.
Yoksa ne olur? Cezalandırır mısın? Hadi durma, ben kötü bir kızım.
Bundan zevk alıyorsun değil mi?
Siktir ol git.
Pankek?
Ne zamandır buradayım?
Birkaç haftadır.
Sonsuza kadarmış gibi geldi. Gördüklerim, yaptıklarım. Bunların üzerine olağanüstü bir rapor yazabilirim. Ama bana kimse inanmaz. Bu çok gerçeküstü.
Ah.
Ve araştırmalarım sadece yüzeysel çizikler. Bugünkü çalışmalarımda bana katılmak ister misin?
Çok fazla çalışıyorsun. Pankekleri niye? Pankek?
Batırdık.
Batırdık.
Yine mi komşuları taciz ediyorsunuz? Ne yaptınız? Neden kapıda polis var?
Pankek?
Günahkarlar alanımıza girmek istiyor. Onları dışarı çıkarmalı mıyım?
Gerek yok. Bununla ben ilgilenirim.
Tabii ki. <laughs> Keyfine bak.
Polis, açın kapıyı. İçeride olduğunuzu biliyoruz. Kapıyı açın, hemen.
Pankek?
Oh, teşekkürler. Ancak yine de sorularımız var.
Ve işte bu Helltaker'ın hikayesiydi. İyi ve eski Beelzebub tarafından anlatıldı. Çok saçma bir hikaye, biliyorum. Dürüst olmak gerekirse aslında düpedüz iğrenç. Korkunç insanlar hakkında korkunç bir hikaye. Ancak belki sen içerisinde eğlenceli bir şey bulabilirsin. Belki iki kahkaha. Yine de bu eski sineği tuttukları için şirkete teşekkür ederim. Sonrasına kadar. Bu da ne? Sonunda bir portalı mı açtı? Merhaba küçüğüm, ben Beelzebub. Ve sen de seçilmiş kişi olmalısın. Cehennemin kralı. Bunun anlamı ben senin mütevazi hizmetkarın haricinde bir şey değilim. Bu geçite girin ve hakkınız olan tahtı alın.
Hey, bu tek yönlü sürgün portalı değil mi?
Oo, siktir.
Bel ve burada yüzünü tekrar görmeyeceğimi ummuştum.
Duygularımız karşılıklı. <laughs> Benim sevgili Lucy'm.
Sakın sürünmüş Beelzebub'dan gelen tek bir kelimeye bile inanma. <laughs> Şeytanların en tehlikeli türü. Uçurumun içinde sonsuza dek mühürlü. Justice'e sor. O zamanlar eskiden yüksek savcıydı o.
<laughs> Bu harikaydı. Keşke destansı savaşı görebilseydiniz.
Eğer portaldan içeri adım atarsan ruhunda hapsolur. Orada seni sadece delilik bekliyor.
Bir süredir buradayım ve hiçbir deliliğe rastlamadım. Büyük hayal kırıklığı gerçekten. Biraz delilik canlandırıcı olurdu. Burada bulabileceğin tek şey karanlık ve yalnızlık.
Bu haşereyi görmezden gel. Portalı yemekten sonra ben kapatırım.
Bir gün dışarı çıkacağım.
Biz hazır olacağız.
Şimdi ne var? Bekle. Ne? Sen nasıl yaptın? Bunu yaptığına inanamıyorum. Cehennem kralı saçmalığını gerçekten yedin mi? Hayır, bu kadar basit olamaz. Öyleyse niye? Öngörülebilir bir gelecek için kendimizi buraya sıkıştırdığımızdan beri bence uygun bir tanışma yapılmalı. Benim bir sürü adım var. Yüce Veba, Çürüme Müdürü, Sineklerin Metresi, Bekle, ne kadar kabayım böyle? Bir konuğum var. Kendime çeki düzen vermeliyim.
İşte, bence bu formu sohbet etmek için bir tık daha rahat bulacaksın. Nerede kalmıştım? Ah, evet. Ayrıca sineklerin metresi ve Kızıl Kraliçe. Seninle tanıştığıma mutlu oldum. Uçuruma hoş geldin. Kendini evinde say. Bir fikrim var. Sana şatomun etrafını göstereceğim. Bence bu yere yaptıklarımı çok seveceksin. Evet, kendim inşa ettim. Karanlığın dokumasından neler yapıldığına şaşıracaksın. Uçurum Salzburg'un en tuhaf hobilerini aramana neden oluyor. Hey, yeni fark ettim. Yanında bir şey getirdin. Bunu yapabileceğini bilseydim biraz şeker isterdim. Şeytanlar şekere bayılır.
Bu hayatımın en güzel günü. Ve bu Helltaker'ın hikayesiydi. İyi, yaşlı Beelzebub tarafından senin için anlatıldı. Lütfen bu hikayenin sonunda kendimi hikayeye koyduğum için affedin. Biliyorum, biliyorum. Benim hakkımda bir hikaye olmamalıydı. Sadece kendimi tutamadım. Soruların olduğunu tahmin ediyorum. Bu gerçekten oldu mu? Helltaker gerçekten nerede? Belki sen Helltaker'sındır. Uçurumda geçirdiğin bunca yıldan sonra unutmuşsundur. Ya da belki sen hiç var olmamışsındır. Ve ben sadece kendi kendine konuşan zavallı yaşlı bir sineğimdir. <laughs> Hikayenin sağlığı için bazı soruların cevaplanmaması iyi olur. Sonrakine kadar.